La la. Oh, ne kadar da şeyim varmış. Uf uf uf, ne kadar değil. Ne vermiş lan buradan? Bir şey gelmemiş işte. Oh oh. Amca. Amca sana bir şey diyeceğim. Söyle lan. Şey, videoyu çekiyor muydum lan ben? Video çekmeye başladım mı ben? Başladım lan beyinsiz. Bana bir yumurta ver de ya sus be. Aa, video başımız neyse merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi işaret tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapacağız diyorum arkadaşlar. Video başladı mı diyorum. Her başlangıçta öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle Hay Day oynayacağız arkadaşlar. Levelim eskiden arkadaşlar bir hesabım vardı arkadaşlar. Hay Day'ı sildim. Sonra hesabım şu an uzayda kaybolmuştur. Bir hesabım vardı, kayboldu hesap arkadaşlar. Şu yeni bir hesap açtım. Onun için çok bebek gibi şeylerim var arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bu, bu, bu oyunu anlatacağım. Bilmeyenler için anlatacağım arkadaşlar. Siz hızlıca geçersiniz arkadaşlar. Biz biliyoruz diye. Böyle başlangıç size arkadaşlar böyle bir şey ekleyebilirsiniz. Burada bu çiftlik oyunu. Anne babalarınıza verirsiniz. Neden bir sorun? Duydum seslerinizi. Neden? Çünkü şey için köyü hatırlatıyor değil mi? Burada bak tavuklarımız var. Onları toplayabiliyoruz. Of, bomba çıkıyor lan onlardan. Şunları yemeklerine verelim. Şunları al al yiyin. Şu şurada siparişler var arkadaşlar. Bu siparişleri yaparsak gördüğünüz gibi bunları veriyor. Hmm. Şunu gönder gitsin. Uf, ayakkabı bana da şu şeye çıkmış. Hadi bakalım açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun amcacığım. Oo tamam, bakalım burada ne yapabiliriz. Uf, süt. Şunu yapayım. Tamam, bir tane yaptım. Gitti. on dokuz dakikaya olurmuş. İyi. Uf, şunu da alırım. İnekler bizim yüzük ineklerimiz. Sen bize, sen bana süt verdin. Of, biraz yem yapmam lazım arkadaşlar. Buradan da yem yapıyoruz. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Tamam. Çok iyi. Sonra şunu şeker kamışı yok olmaz. Şunu şunu yap. Şunu ek. Şunu ek. Oğlum soya fasulyesi çok önemli ya. Sonra da şunu, lan hiçbir şeyim kalmamış. Bunlar büyüsün arkadaşlar. Buradan ak dur lan, kreşe gidelim bizim. Lan ne yaptım ben? Heh, kreşe kreşe gelmişiz kreşte. Uf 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 uf. Lan adamsın kreş. Bu arkadaşlar bunun çiftliğini beğeneyim. Lan ne var beğendim ben bunu.
Arkadaşlar bu adam bize çok iyi şeyler veriyor. Adamsın adam. Adam gibi adamsın. Bize çok uygun şeyler veriyor. Aslında bot da arkadaşlar. Lan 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 bu çocuk kim? He sen şu bir çocuk vardı ilerideki, o çocuk almış. Lan ben de Greg mi aldı lan diyorum. Tom kim lan? Nasıl bir çocuk o? Neyse biliyorum ben şaka yaptım. Oo, bir mısır lazım. Mısır almak için de gazeteden bir şey alabiliriz. Mısır. Ben aldım gitti. Aldım. Mısır aldım. İyi. İyi. Mısır ekmeği mısırdan yapılıyor. Yapılsın bakalım bunlar. Çok iyi başlangıç arkadaşlar. Şurada hanımefendi bekliyor. Hanımefendi bizde bir şey yok. Hanımefendi. Amca sen hala bekliyor musun? Bir yumurta on bir lira mı ediyor lan? Hiç. Bir bakalım ediyor mu? Bir yumurtaya bakalım arkadaşlar. on sekiz lira ediyor. Sen delirdin mi ya? Garaja gidiyorum ya. Garaj değil. Garaj değil. Git bir. Git lan. Git. Hayır üzgünüm hanımefendi. Bekleyin biraz tamam mı? Siz adamsınız. Siz çok iyi verirsiniz. Üzgünüm Güreş. Bunu yapmak zorundaydım. Şimdi soya fasulyesi sordum. Soya fasulyemiz hiç yok. Soya fasulyesi satan var mı lan? Herkese buğday satıyor. Uf, ben eskiden arkadaşlar bu yüz tane buğday rekoru kırmıştım. yüz tane buğday. Buğday. Bunlar da dört dakika oldu. Daha bir şey bile tanıtamadım. Şunu ağacı kesebilirmişiz. Ha, he. Kes şunu gitsin. Kes şunu gitsin. Kürek kazanmışım lan. Oh oh oh. Patlat. Oh hayırlı uğurlu olsun yeni yerimiz amcacığım. Şu küçük ağacı bırakacağım. Evet şu küçük ağacı bırakacağım. Kesmeyeyim bir ağaç, beklesin öyle. Uf teyze teyze sana teyze sana buğday alacağım yepyeni. Kaliteli bir buğday aldım. Teyze al şunu teyze git. Yuppi teyzeye bak ne mutlu oldu. İki buğday kaç ediyormuş şimdi görürsün teyze. Hani bana çok ucuz sattın ya. Lan üf, neyse boş ver, ne yaparsa yapsın. Bana hep yalandırıyor da. Selamünaleyküm inekler. Aleyküm selam, duyamıyorum sizi, çok kötü bileksiz tavuklar. Yeni level atlamak için ne yapabilirim? Burada bak süpercile bağlandım arkadaşlar, şu şeyi kazandım. Şunu vereyim mi ya? Lan her şeyi bitiriyorsun, delirdi. Kimse bu delirmiş. Ek şunu. Lan bir şey için bana mısır da lazımdı lan. Lan bir şey için he. Şey ekmeği için. Biraz bir şeyler satalım arkadaşlar değil mi? Lan bir mısır satmışım.
Bir şeker kamışı satalım. Greg, Greg gibi bir şey satıyorum. Ee, başka ne satabilirim oğlum? Çok. İki tane yumurta. otuz lira, otuz altı lira lan. Ya Greg'in benim, Greg'im, Greg'im. Aslan gibi Greg'sin de. Neyse birilerinin çiftliğine bakalım en yüksek. Uf, yetmiş altı. Ulan bende bir şey yok ya. Adama bak lan, ne güzel şeyler yapmış. Ben de güzelleşeceğim, görürsün. Hihihi. Saat kaç lan? on yedi, on altı, otuz altı geçiyor arkadaşlar. Oo. Ekmeğimiz hazır olsun. Burada da başka kedi var arkadaşlar. Böyle elmasla şey veriyor. Oo, trink trink. Altın kazanmam lazım. Az kalmış, az kalmış. Süt var mı? Bir süt lazım teyze. Sana telefon alacağım. Ben elmas biriktiriyorum arkadaşlar. Hmm. Şuradan şu mısırlarımızı ekelim. Bir mısır kaldı. Bunu ne yapabiliriz? Biz satsak ne olacak ki? Mısır. Bir mısır satıyorum. Gelsin, gelenler gelsin. Yumurtayı göstereyim de. Dur, en pahalıları yumurta, evet. Şunu reklam yapayım. Oo, bir beş elmasla şunu yapabiliyoruz. Aldım gitti. Ah eyvallah. Lan bir yeni yer için bile bir şey istiyor ya. Lan elmasım gitti ama yapmak zorundaydım da. Bir süt almam, toplamam lazım. Onun için şuradan bir süt alırsam olur mu? Süt! Süt satıyor musunuz? Süt lazım acilen. Lan bir kürek. Lan neyse. Süt lazım bana. Süt. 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 Lan herkes şu asa şekerim şu. Aa, süt lazım bana. Süt. Süt. Süt lazım bana. Ha, bir şey olmuşlar. Of, bak hemen habere verdiğimde yapıyorlar. Vallahi habere verdiğimde hemen bir şey yapıyorlar. Alıyorlar. Parayı kazandık. Şimdi şunları da alalım. Trink trink. Of, şunlara bak. Şimdi satma zamanı baby. Başka ne satabilirim? Bu tahta ne kadar ediyor lan? Bu tahta özel arkadaşlar. He. Bir şeylerimizi yükseltmek için işe yarıyor. Onun için çok özel. Şuraya bak, şuraya. Baltayı otuz altı lira ediyor. Lan bütün tavuk yemin ne kadar eder? kırk üç on dört. Ben ne satsam şimdi? Ne satsam? Bu kadar yeter o zaman. Madem öyleyse.
Lan benden iyi bir krema var lan. Ne yapacağım ben o kremayla? Neyse. Görev tamamlamak için bana bir şey lazım. Krema. Krema krema krema. Krema. Krema lazım. Lan ne oldu haberlere? Ya, ya lan hata oldu. Düzeldi mi? Oğlum ne oldu lan? Lan nerede? Uf ulan ya. Ya haber ya tam zamanında mıydı? Cık oyun. Gıcık cıcık cıcık şunları ekelim. <laughs> Oo, bir tane yer kaldı. Onu ne yapalım? Bir mısır var. Onun için onu da buraya koyalım. Mısır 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 mısır. Mısır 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 mısır. Oo, işlerimiz iyi gidiyor. İnek yemi var, inek yemi var, yine inek yemi var. Bu inek yemi değil. Değil, değil, değil. Biraz şeylerimizi değiştirelim değil mi? Şunu, sen şuraya geç kardeşim, tamam. Aferin adamsın. Sen de şuraya geç, tamam. Mandıra abi sen niye orada duruyorsun? Mandıra abi. Mandıra abi orada durma. Gel ben seni şuraya götüreyim. Gel gel. Bak burada yine arkadaşlarım var. Fırın var. Ne güzel. Merhaba fırın. Merhaba merhaba. Hoş geldin. Çok kocaman olansın var ya. Öyle demeyin. Fırın sizin yeni arkadaşı zaten tanış. Şunu döndürebiliriz dur. Dön. Böyle iyi mi? İyi iyi arkadaşlarım görebiliyorum. Merhaba dostlar. Dur dur. Bakalım başka yerden. Ya dur başım dönüyor lan. Lan sus be sen de tıksın. Dur lan böyle değil. Ya lan ulan sakin ol. Tereyağı ne kadar? Şurada dokuzuncu seviyede. Oo iyi. İyi. Sıradaki levelde ne açılıyor lan? Oo patlamış mısır. Patlamış mısır açılıyor. Yıldız çiçeği. Yıldız çiçeği mi? Neyse. Testere. Oo işte haberler düzelmiş mi? Niye düzelmiyorsun haberler? Ben ne yapacağım şimdi? Uf, tıklamayacağım ben sana. Tıklarsan bana Serkan demesinler. Lan haberler açılmamış, daha bir dakika var. Ee, hmm, bir yemek yok, satmayalım bu. Çok zor buluyorum ben bunu. Bir, bir tanecik tavuk yemi. Bir tanecik bir tavuk yemi. Lan dur. İki tane Grek mi var lan? He, korktum lan. İki tane Grek olduğunu sandım ben de bir an. on dakika oluyormuş abiciğim. Uf. bir liraya bir krem. Oh. Lan mısırlar nerede olacak? Ne zaman olacak? Daha yirmi saniye falan var. Uf, çivi verdin, adamsın. Adamsın. Şeker kamışı. Yok, şeker kamışı. Dur lan ben şuradan bir şey alabiliyordum. Alamıyor muyum? Alamıyorum. Daha yetmiyor şuna. Almam için bana para lazım lan. Ne biçim bir şey bu? on beşinci seviyede. Aa, adam süt. Ben sana niye süt vereyim oğlum? Biraz bekle bakalım. Biraz bekle, biraz düşüneceğiz.
Oh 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 oh. Amca onun yerine sana mısır versem bak çok taptaze mısırlarımız var. Oğlum niye almıyorsunuz ya? Öldün çık ne? Lan benim ismim öldün çık değil. Benim çiftliğimin ismi... Nerede lan benim? Lan çiftliğimin ismi nerede? Eh, göstereyim. Seko diyor çiftliği işte gördüğünüz gibi. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Bunu arkadaşlar Brawl Stars gibi elmas istemiyoruz. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Gülümseyen surat her bir şey olmaz. Lan ne biçim gülümseyen surat bu? Biraz daha büyük bir gülümseyen surat olmalı. Olmadı. X D yapayım. X D. <laughs> Gül bakalım. Gül. Tamam oldu. X D yaptım iyi. O inek. Mı tipe bak. Oo, bunu yap. Tamam tavuk yemleri. Şuralara bir güzel buğday. Buğday. Buraya da şu mısır ek. Oo, işler çok iyi gidiyor. Bir dakika kalmış. Haberler düzelmiş mi düzelmemiş. Allah belanı vermesin değil mi? Dur videoyu durdurup. Videoyu durdurup bir çıkıp tekrar girdim arkadaşlar. Ve görünüşüne bakın. Çok garip. Vallahi çok garip. Mi. Mimi değil lan. Sadece şaka yapıyorum. Koyunumuza bak. Bu kadın mı lan koyun? Burada da ineğimiz var. Havada uçan yarısalar. Ne güzel ne güzel. Amca sen hala burada mısın? Bekle dedim. Sen hala bekliyor musun? Oyundan çıktım hala varsın. Git lan. Hayır üzgünüm. Vallahi üzgünüm amca. Üzgünüm. Bir süt ne kadar ediyor lan? on dokuz on dokuz. Lan birisi şunu alsın. En pahalısı ne? Şurada şunu satıyorum bakalım. Buğdayı yapsaydım keşke. Çevir geri. Geri yap. Çöp. Ya bir elmas istiyor. Dur. Ne yapacağım? Oğlum bu ne ya? Üf, bir çöp atmak için bile istiyor. Üzgünüm amca yok. Gitmen lazım. Lan hala bukta. Bu ne? Ne yapacağım ben? Bombamı patlatacağım. Ee, şuraya. Bu şunu şuraya koyalım. Döndür. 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 Sen bu kadar. Siz tavuklar öyle durmayın. Siz de, siz de biraz yerinizi değiştireyim. Hep aynı hareketi yapıyorsunuz. Biraz yürüyün lan. Korktunuz mu? Zıplayın tavuklar, zıplayın, biraz spor yapın. Çok kilo almışsınız. Oh, şimdi bunlar da büyüyecek. Aman ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ve büyüdü gitti. He, okey. Gidiyoruz. Of çok kazandım ha. Hemen bir şey satmam lazım. Bak nasıl. Lan bu ne? Bu ne? Ya adam, Allah razı olsun adam. Abartmaya gerek yok.
Of, şuna bak, şöyle bir on tane satalım. Geriye on dört etti. Şunu da altı tane satalım. Sonra da şuradan şuraya. Sonra da bir dört kere zıpla, bitti iş. Hmm, süt. iki süt altmış dört lira diyorsa iç iç toplamlarını yaparsak cevap on bir. Ne diyorum lan ben? <laughs> Hiç on bir değil. Düzeldim yoksa aldıkları için. Ya düzelmemiş hala. Ya. Ne yapacağım ben? Sinirlendim bak. dört yumurta kaç lira ediyor? <sighs> Vallahi uykum geldi. Ah, şunu alayım. İşte bu. Trink, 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 trink. Çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi. Bataklık var. Şurada teyzemiz var. Teyze, ne yapıyorsun lan orada? Teyze, teyze. Ee, tipe bak. Burada leveller açıyoruz. Maden de var. Madenle bir şeyler çıkabiliyoruz. Çıkartabiliyoruz. Daha çok var lan soya fasulyesi için. Bir buğday kaldığına göre bir buğday kaç ediyorsa o kadar iyi olur. üç lira, bravo. <laughs> Ya oğlum haberler nereye düzelecek şu gazete? Bozuk gazete, bozuk. Lan oyunu bozdum, hayır ben bir şey yapmadım. Lan kağıdı bozdum, özür dilerim, beni hapse atmayın. Kaç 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 kaç. Mandıra. Lan mısır ekmeği nerede yapılacak? on altı dakika var yuh. Bu daha beş dakika var lan. İnek yemi bu kadar uzun sürmesi mi lazım? Selamünaleyküm inekler. Aleykümselam inekler. Çok iyi misiniz inekler? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hay Day'ı öğrendiniz mi? Bir sorunum, Hay Day'ı öğrendiniz mi? Bir şeyler de almamışlar. Yani satıyorsunuz işte, bu kadar, tamam mı? Size özel şu bütün mısırlarımı satayım dermişim. Bir tane mısır bırakayım dermişim. Bir tane mısır dediğim dermişim dermişim evet derdim. Sonra da şuradan size özel bir tane yumurta yollayayım gideyim dermişim. Şuradan bir yedi tane tavuk yemi verelim dermişim. Çok şey vereyim dermişim. yetmiş iki lira etti dermişim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi işareti tıklamayı unutmayın. Siz arkadaşlar Greg'in Greg, özür dilerim. Affedersin Greg ama siz Greg'in çiftliğinden daha iyi çiftliğiniz var. Lan Greg. Lan ne oluyor? Greg, Greg, dur, dur lan Greg, özür dilerim Greg ya, vallahi bir şey yapmadım ben arkadaşlar. Zaten aldı kalan Greg, seninle kavga ediyorum. Siz arkadaşlar Greg'den daha iyisiniz. Bu video ne lan?